Merhabalar, kademeli emeklilik, Bağkur prim sorunu, staj mağdurları ile ilgili yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Her gün sabah yayına verdiğimiz güne bakış yayınlarına rahatsızlıktan dolayı birkaç gün ara vereceğiz gibi duruyor. Muhtemelen pazartesi itibariyle tekrar devam ederiz. Farklı bir durum olmazsa. Şimdilik kısa bir yayın yapmak istedim aslında. Hem kademeli emeklilikle ilgili çalışmalara yine bir göz atmak hem de staj mağdurları ile ilgili meclise bir kanun teklifi verilmişti. O konuyu değerlendirmek için kısa bir yayın yapmanın doğru olacağını düşündüm. Şimdi arkadaşlar, kademeli emeklilikle ilgili çalışmalar devam ediyor. Bu hafta sonu sanırım stand etkinlikleri olacak farklı farklı illerde. Onun dışında sosyal medya çalışmaları, meclis ziyaretleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Bunların elbette ki günden güne artması lazım. Bunu zaten her yayında söylüyoruz. Alan kısmına geldiğimiz zaman, yani stand etkinliğinin dışında eylemsel olarak hareket de olması lazım. Yani basın açıklaması olur, bir mizansen şeklinde bir eylem olur, daha farklı olur, yürüyüş olur, artık neyse adı. Buna benzer çalışmalarında artık bir yandan bir Mayıs'la birlikte hız verilmesi gerektiğini buradan bir kez daha ifade edelim. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan staj mağdurları ile ilgili verilen kanun teklifine gelelim. Şimdi bir kanun teklifi verilmiş. Hatay milletvekiliydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bir yandan bakıyorum. Verilen kanun teklifinde verilen kanun teklifinde beş bin beş yüz on sayılı yasaya bir madde eklenerek staj ve çıraklık başlangıçlarının sigorta başlangıcı olarak sayılmasını söylemiş. Ancak burada gerekçesine falan baktığımız zaman çok da öyle E Y T düzenlemesi ile mağdur olan staj ve çıraklık durumundan söz etmiyor. Aslında staj ve çıraklığın genel itibariyle sigorta başlangıcı sayılması ve e, borçlanma imkanının verilmesine değiniyor. Günümüz sorununu çözüme kavuşturmak gibi geliyor bana. Evet, maddeyi e, tekrar e, kendi kanun içerisinde değerlendirdiğimiz zaman elbette ki daha sağlıklı olacaktır. Ancak görünen itibariyle mevcut staj başlangıç ya da işte çıraklık başlangıcının sigorta başlangıcı olarak sayılması daha çok staj ve çıraklığı e, hak ettiği değere ulaşmasını sağlamak aslında buradaki kanun teklifinin kısmı. Ancak bu teklifte sonuç olarak staj mağdurlarının sorununun çözümüne muhakkak katkı sağlıyor, katkı sağlayacaktır. Bu tür çalışmalar, yani meclis kısmında her ne kadar e, komisyonda görüşülmese de ya da işte görüşü, görüşüldüğü zaman da reddedilse bile sonuç olarak kamuoyu oluşturulması için hem verilen kanun teklifleri, hem soru önergeleri, hem de onun dışındaki e, araştırma komisyonu kurulması önergeleri, bunların hepsi meclis kısmında önemli hareketlerdir. Sorunun çözümüne önemli katkı sağlayan durumlardır. Bu konu, yani staj mağdurlarının durumu kademeli emekliliğin biraz gerisine düşmüş durumda. İlk zamanlar staj mağdurlarının e, kamuoyundaki sesi daha yüksek çıkıyordu. Ancak kademeli emeklilik bir tık o durumu bastırmış gibi görünüyor. Bunun nedeni de şu. Daha önceki yayınlarda da yine bahsettik. Kademeli emeklilik aslında staj mağdurlarının da büyük bir kısmının sorununu ya tamamen ya da kısmen çözüme kavuşturduğu için kademeli emeklilik daha revanşta gibi duruyor. Ancak staj mağdurlarının da gerçekten yani E Y T düzenlemesinde mağdur edilen kesim olarak adlandırabiliriz. Kademeli emeklilikte adaletsiz bir uygulamadan bahset-, bahsediyoruz. Ancak staj mağdurlarında doğrudan mağdur zaten mağduriyetin olduğunu söyle-, söyleyebiliriz. Çünkü staj, o, o, stajla başlasa da, çırak olarak başlasa da, her ne kadar emekli keseneği yatırılmamış olsa da sonuç olarak iş hayatına bu kişiler giriyor. O primlerin sayılması elbette ki doğru olmayabilir. Borçlanma hakkı verilir verilmez o kısma bir şey diyemem ama yani emekliliğe sayılmaz. Bunda yana sıkıntı yok çünkü prim öden-, ödenmemiş emeklilikle ilgili. Ancak iş hayatına başlama tarihi olarak, e, kabul edilmesi gerekiyor. Onun için zaten mağduriyet diyoruz. Staj mağdurlarının bu noktada çalışmaları biraz daha arttırmaları gerekiyor. Aslında çözüme çok rahat kavuşacak bir konu. Ancak, e, o da bir bakıma seçimi bekliyor gibi duruyor. Ancak seçime kadar iyi bir çalışma yapılmazsa, e, yine sonuç olarak çözüm bulmadan seçim geçmiş olacak. Bu nedenle, e, kamuoyu baskısının biraz daha arttırılması gerektiğini söyleyebiliriz. Staj mağdurları kısmında kademeli emeklilikte her geçen gün artan bir kamuoyu var ama staj mağdurları için bunu maalesef söyleyemiyoruz. E, staj mağduru olan arkadaşların çalışmalarda bu konuyu dikkate alırlarsa çözüme gitmede biraz daha yol alırlar diye düşünüyorum.
Bu konu ve diğer konuları biz bu kanalda işlemeye, bu kanalda mümkün olduğunca anlatmaya devam edeceğiz. Sorun çözüme kavuşana kadar bizim burada hem staj mağdurları hem Bağkur prim gün sorunu hem de kademeli emeklilik noktasında yayınlarımıza aralıksız bir şekilde devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.